Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlerle yeni bir güne merhaba diyoruz. Telefonumuzu bir cebimize koyabi- koyabilirsek, koymayı başarırsak ve doğru düzgün konuşmayı da başarabilirsek ne mutlu bize. Amca, işeceğim buna. Yolculuğumuza başlayalım mı? Bakın sepetim ne güzel, kırmızı motorumun renginde. Haha. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Çocuklar sevinsin ya. Kalenin içinden geçtim ve gol oldum. <laughs> La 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 la. Hadi hep beraber şirinleyelim. Of, hava artık bunaltıcı olmaya başladı. Bayılıyorum. Bu havaya bayılıyorum. Yani sıcaktan bayılıyorum. Bak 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 nasıl tersten geliyor. Kofik. Burası senin yolun mu? Tek yön burası. Evet. Burada çocuklar çok önümü kesiyordu bir zamanlar. Gene o Kofik geliyor.
Evet, sıra bizde. Pardon gençler, çarpılmayın. Geç geç. Vay be.
Abi kamera çalışıyor mu?
Evet, açık. Öf, yanık kokusu geliyor ya. İnşallah benden gelmiyordur. Ay, burnum kaşındı. Allah'ım. Amca. Bakalım Malik'in adamları yerinde mi? Ah, kimsecikler yok. Öyleyse basalım. Alo! Yetişsin sana dostum. Oha! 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 Sen artistsen ben de sana artistlik yaparım. Burası serbest mi? Yes. Ya benim aynalarla, kulaklarla kim oynamış ya? Allah'ım, polis mi lan bu? Korktum. Malik'in adamları.
Malik'in adamları iş başında, birilerini kovalıyorlar. Lan tamam lan, ne korkuyorsun? Davar. Bu kadınlara ehliyetleri veriyorlar ya. Trafik Allah bullak oluyor. Mesafemizi koruyalım. Yoksa geberiyoruz. Ya vallahi var ya, cinnet geçireceğim ha şu ayna yüzünden. Önümü görmüyorum, arkamı yani. Oğlum buna ne oldu lan böyle? Aa, aynam gitmiş. Allah Allah. Ya bir kere Beyazıt'ta park ettim motoru o motorların arasında. Anasını ağlattılar ha. <laughs> Abi bizimle eğleniyor. Oğlum götümün dibine kadar girmişsin. Bir anda sağa çıktın. Ne eşek adamsın sen ya. Sana var ya hiçbir şey demiyorum. Ama şimdi demek istiyorum. Eşeksin. Vizörümüzü kapatalım ya. Bu ne ya? Kulaklığım düşmüş. Allah. Çakal gibi olmuş.
Oh, ne güzel bir serinlik var burada ya. Cahile kanım çekiver eski dosta yollar. Bak taksici, hatalı solluyorsun. Seni görüyorum, arkamdasın. Sola geçmem lazım. Bak şerefliye bak. Şerefli mi diyeyim, şerefsiz mi diyeyim? Yalpalayarak durdum ya. Garibim motorum kirlenmiş. Onun üzerinde çok emeği var. Saat kaç acaba? Oğlum burada geri geri mi gelir lan? Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hem de bol teşekkürler. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Uzaktan yakından tanıyan tanımayan herkese selamlar. Oo. Küçük şeytani şey. Hmm. Eyvah, gözüme böcek girdi. Eyvah. Neyse ben şurada kaydı kapatayım. Allah'ım yarabbim. Kamerayı kapatayım. Ama ses kaydı devam ediyor. Oy, kulaklık şeyime girdi.